Bu videoda çok değişkenli fonksiyonlarda implicit olarak türev almadan bahsedeceğim. Şimdi şu şekilde iki tane denklem verildiğini düşünün. U eşittir x kare artı xy eksi y kare, v eşittir 2xy artı y kare. Şimdi ilk başta bize verilen denklemlerden çıkartabileceğimiz ilk şey, eğer bizim iki tane denklem sayımız varsa denklem sayısı kadar bağımlı değişkenimiz var demektir. O zaman şunu şuraya not olarak yazalım. Çünkü soruların çözümünde ilk olarak yapmamız gereken şey bu. Denklem sayısı kadar bağımlı değişken. Ünlem işareti koyuyorum. Evet, bunu hiçbir zaman unutmayın. Denklem sayısı kadar bağımlı değişkenimiz var. Eğer bizim burada iki tane denklemimiz varsa bu iki denklem lineer birbirinden bağımsızsa o zaman bizim tam iki tane bağımlı değişkenimiz var demektir. Bu ne demek? Şimdi bakın, soru bize diyor ki del x bölü del u demek ne demek? Bir kere x bizim için neymiş? Bağımlı bir değişkenmiş, değil mi? Çünkü x u'ya bağlı. Ancak bizim bu soruyu çözmemiz için bir şey daha lazım. Çünkü biz artık bunu şu şekilde yazmamız lazım. X diyeceğiz. Bakın, x diyeceğiz. Neye bağlı? U'ya bağımlı. Ve bir şeye daha bağımlı olması lazım. Aynı zamanda yine bir şey neye bağımlı? U'ya bağımlı. Ve yine burada bir boşluk var. Şimdi bizim o yüzden iki tane denklemimiz varsa iki tane bağımlı değişkenimiz var dedik. Birinci bağımlı değişkenimiz bu. İkinci bağımlı değişkenimizi bulmamız için soruyu burada özellikle eksik verdim. Bu del x bölü del u'nun yanında şu parantezin dışında mesela bir de v derler. Bu ne demek? X hem u'ya hem v'ye bağlı demek. O zaman buradaki parantezin içine bir de v koyacağız. Öyleyse bizim diğer bağımsız değişkenimiz ne oluyor? Pardon, bağımlı değişkenimiz, affedersiniz. Y oluyor değil mi? O zaman burası da y olmuş oluyor. Burada v olarak göstermiş oluyoruz. Tamam, bu kadarını yaptıktan sonra soruyu çözmeye başlayabiliriz. Artık bizim için bağımsız değişkenlerimiz u ile v, bağımlı değişkenlerimiz denklem sayısı kadar olan x ile y. Öyleyse başlayalım. Her tarafın del x bölü del u'yu bulmak istiyoruz. Her tarafın u'ya göre türevini alırsak. Şimdi her tarafın u'ya göre türevini alıyoruz.
Üst tarafın u'ya göre u'nun u'ya göre türevi nedir? 1'dir değil mi? 1 eşittir. X karenin u'ya göre türevi. Bakın x kare ne aslında? X dediğimiz şey u'ya bağlı bir fonksiyon bizim x'imiz. X karede bambaşka bir fonksiyon aslında. X karede x'e bağımlı bir fonksiyon olarak düşünün. O yüzden ne yapacağım? Zincir kuralından x karenin önce x'e göre türevi, yani x karenin x'e göre türevine 2x çarpı x'in u'ya göre türevi. O da nedir bilmiyoruz. Del x bölü del u. Bunu artı diyorum. Bakalım şimdi x çarpı y var. Bakın x de y de u'ya bağlı birer fonksiyon. O yüzden burada aslında ne var? Çarpımın türevi var değil mi? Önce x'in u'ya göre türevini yaparsam del x bölü del u çarpı ikincinin kendisi, çarpım türevi yapıyorum. Artı y'nin u'ya göre türevi del y bölü del u çarpı birincinin kendisi. Bakın eksi, bakın y yine u'ya bağlı. Ben bunun her tarafını u'ya göre türevini aldım. Buranın u'nun u'ya göre türevini. Bütün şu kısmın komple u'ya göre türevini alırsam y karenin u'ya göre türevi ne olur? Zincir kuralından ilk önce y karenin y'ye göre türevi, o da 2y çarpı y'nin u'ya göre türevi. Yani del y bölü del u. Evet, del y bölü del u olarak burayı bulduk. O zaman şimdi bizden ne istedi? Del x bölü del u'yu istiyor ama bakın burada bizim del y bölü del u'muz da var. Bizim bu denklemi çözebilmemiz için del y bölü del u'dan kurtulmamız lazım. O zaman hadi aşağıyı da, aşağıdaki fonksiyonun da u'ya göre türevini alırsam. Şimdi bakın v'nin u'ya göre türevini alıyorum. Şuradaki v'nin u'ya göre türevini alırsam ne olur? Bu ikisi de bakın birbirine göre tamamen bağımsız değişkenler u'da v'de. O yüzden bizim için v aslında u'ya göre sadece bir sabit. O yüzden 0 eşittir 2xy. Bakın yine çarpımın türevi var. Bakın 2 çarpı ilk önce birincinin türevi. 2 parantezi dışarı atıyorum 2'yi. Del x bölü del u çarpı ikincinin kendisi y artı ney? Del y bölü del u. Çünkü bunların ikisi de y de x de pardon y de evet y de x de u'ya bağlı olduğu için bu şekilde yazmak zorundayım. Çarpı birincinin kendisi Bakın parantezi kapadım. Artı ne diyeceğim? Y karenin. Şimdi y bizim için u'ya bağlı bir fonksiyon olduğu için, bakın y u'ya bağlı bir fonksiyon olduğu için kapalı zincir kuralından ilk önce y karenin y'ye göre türevi. Y karenin y'ye göre türevi o da nedir? 2y çarpı y'nin u'ya göre türevi. Del y bölü del u. Tamam, artık buradan bir de bize nokta vermiş. O noktayı da koyalım. Noktamız neymiş? X eşittir 2, y eşittir 1 noktası. Yani x eşittir 2, y eşittir 1 mi? Pardon, eksi 1. X eşittir 2, y eşittir eksi 1 noktasındaki biz türeve bakıyormuşuz. Del x bölü del u'da. Öyleyse noktayı yerine koyarsam devam edelim. 1 eşittir diyorum. X yerine 2 koyarsam 4 del x bölü del u artı y dediğim eksi 1'di. Eksi parantez alsaydım daha güzel olacaktı ama neyse, del x bölü del u del y bölü del u'da ne olacak? Bakın x artı 2 del y bölü del u, yazım gittikçe kötüleşmeye başladı. Eksi 2y var o zaman artı 2, evet artı 2 del y bölü del u. Aşağısı için de ne yapacağız? 0 eşittir. Bakın del x bölü del u'da şurada y yerine eksi 1 koyarsam eksi 2. Hatta del x bölü del u diyorum. Bakın del x bölü del u deyip parantez açtım. Şuradan bir eksi 2 geliyor. Şöyle. Şu şekilde bir eksi 2'miz var. Ondan sonra başka var mı del x del u? Yok. Şimdi artı del y del u diyorum. Burada da parantez açıyorum. Şimdi şurası 2. Şuradan bir 2'miz var. Tabii bir de şurada var 4. Yani en dışta bir 2 var. 4 oldu o yüzden. Artı 2y var. Y'miz eksi 2 olduğu için eksi 2 olacak. Şurası. Buradan ne kaldı? Bizim elimizde 1 eşittir. Artık gerisi sadece denklem çözmem. Del x del u parantezini alırsam ne olur? 3 del x del u del x del u artı 4 del y del u 0 eşittir. Ne olacak? Eksi 2 pardon eksi 2 del x del u artı 2 del y del u. Tamam, bize del x bölü del u'yu soruyordu. Del x bölü del u eşittir soru işaretiydi. O zaman şunu yok etmemiz lazım. Del y bölü del u'yu ne yaparız? Mesela şurayı eksi 2 ile çarpıp toplarsam komple. O zaman gider mi? Gider. Şurayı da komple toplarsam ne olacak? Şurası eksi 4 olacak. Şu artı 4 ile şura birbirini götürecek. O zaman şurası da artık artı 4 olacak. Yani 7 del x bölü del u neye eşittir? Şurayı da toplarsam 1'e eşit olur. Yani bizim del x bölü del u'muz neye eşit olmuş oldu? 1 bölü 7'ye eşit olmuş oldu. Buradan bulduk. Sizin bu videoda hiç unutmamanız gereken en önemli şey denklem sayısı kadar bağımlı değişken olması. Ondan sonra bu şekilde, yani şu şekilde verilen denklemleri şu formata soktuktan sonra bu işlemi artık yapmak çok daha kolay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.